on sekiz yaşındayken erkek arkadaşı Cem Garipoğlu tarafından öldürülen Münevver Karabulut'un ailesinin ve Beyoğlu'nda apartman boşluğunda cansız bedeni bulunan Nazlı Sinem Erköseoğlu'nun ailesinin avukatı, avukat doktor Rezan Epözdemir vahşi bir cinayete kurban giden Pınar Gültekin olayının avukatlığını da üstlendi. Dosyaları incelemek için İstanbul'dan Muğla'ya gelen Epözdemir, dosyada gizlilik kararı olması sebebiyle davayla ilgili bilirkişi raporunu, tarafların beyanlarını ve bazı belgeleri aldı. Belgelerin bazılarını inceleyen Epözdemir, davanın canavarca hisle ve eziyet çektirerek ve tasarlanarak işlenmiş bir cinayet olduğunu düşündüklerini ve cinayet öncesi, cinayet anı ve cinayet sonrasında cinayeti işleyen Cemal Metin Avcı'ya yardım ve yataklık edenlerin olabileceğini açıkladı. Avukat Doktor Rezan Epözdemir, davaya dair bazı dosyalara ulaştıklarını ifade etti.
Tarafların hazır bulunabileceği belgeler, şüpheli müşteki ifadeleri, bilirkişi raporları bu kararın istisnasıdır. Buna ilişkin bilgi ve belgeleri aldık. Bilirkişi raporlarını, taraf beyanlarını, yani istisna olarak kabul edilen şeyleri aldık. O belgeleri ve bilgileri temin etmiş olduk istisna mahiyetindeki. Ee, onun dışında soruşturmanın haline müessir olan çok temel, çok önemli e, beyanlarda bulunduk. Bir tanesi şu: biz sadece canavarca hisle ve eziyet çektirerek değil, aynı zamanda tasarlamanın da burada olduğunu düşünüyoruz. Mağdur aile de böyle düşünüyor. Özellikle failin cinayet sonrası e, davranışları, cesedi yakmaya çalışması, beton dökmesi, varil, e, varile dökmesi, varili yok etmeye çalışması, o planlı, soğukkanlı hal ve hareketlerine baktığımızda failin, biz bunun bir sadece canavarca hisle ve eziyet çektirerek değil, aynı zamanda tasarlanarak da işlenmiş bir cinayet olduğunu düşünüyoruz. Yani Türk Ceza Kanunu seksen ikinci maddesine göre iki tane nitelikli hal birden var burada. Ağırlaştırılmış müebbet hapis sistemli e, bir yargılama söz konusu olacak. Kasten öldürmenin iki nitelikli hali var. İkincisi, kadına şiddet ve kadın cinayeti dosyalarında çoğu zaman e, ezberletilmiş, kurgulatılmış bir şekilde cezayı minimize etmek amacıyla dermeyan edilen e, ifadeler var. Haksız tahrik savunmasından faydalanmak amacıyla. Burada da bir benzerinin olduğunu görüyoruz. Şüphelinin ifadeleri tamamen haksız tahrik savunmasından faydalanabilmek amacıyla dermeyan ettiği ifadeler. Buna da itibar edilmemesi gerektiğini söyledik. Yine aile özellikle cinayetin işleniş sırasında veya sonrasında deliller gizlenirken, yok edilirken başkaca faillerin olduğunu düşünüyor. Bu son derece önemli ve belirleyici. Olay anında, olay yerinde başkaca failler var diyor aile. Ee, ve buna ilişkin makul soru işaretleri de var. Gerçekten şüphelinin anlatımındaki çelişkiler, böyle bir cinayeti hunharca, vahşice, insan insan olma vasfına aykırı cinayeti tek başına işlemesinin hayatın olağan akışa, ma, akışına, mantık fizik kurallarına aykırı olması, bütün bunları bir arada değerlendirdiğimizde ve gözettiğimizde ya cinayet işlenirken ya da cinayetten sonra suç delilleri yok edilirken, gizlenirken başkaca failler de e, Kuvvetle muhtemeldir ki bizim kanaatimiz o yönde. Bu iş sürecin içerisinde bunların tespiti ve cezalandırılmasını istedik. Olay öncesi, olay esnası ve sonrasında şüphelinin telefonlarının baz sinyal kayıtlarını istedik. Yani bu cinayete iştirak eden başka faillerin olup olmadığının tespiti açısından analiz raporu tanzim edilmesini hakeza özellikle e, talep ettik dosyadan. E, kamera kayıtlarının incelenmesini, bilirkişi raporuna konu edilmesini istedik ve sonuçta bütün bu süreçte e, rol alan, görev alan, bu hunharca vahşice cinayeti işleyen, insanı insan olma vasfına aykırı, canavarca isle eziyet çektirerek bu cinayeti işleyen bütün faillerin tespit edilerek süreçte görev alan faillerin hepsinin emsal mahiyette cezalandırılması için bir an önce kamu davası açılmasını istedik. E, bu taleplerimizin önemli bir kısmı zaten zannediyorum soruşturma makamlarınca dikkate alınıyor. Soruşturma Makamı Muğla Cumhuriyet Başsavcılığı zaten bu konuda bir çalışma yürütüyor ama dosyada kısıtlama kararı olduğu için biz tabii ne gibi çalışmalar yapıldığını bilmiyoruz. Sadece biz kısıtlama kararının istisnası olan belgeleri aldık. Çok kısa bir sürede ağırlaşmış müebbet hapis sistemli bir iddianamenin tanzim edileceği kanaatindeyim ben. Deliller toplandıktan sonra henüz otopsi raporu da gelmemiş çünkü otopsi raporu ve diğer delillerin toplanması safhati ve aşamasındayız. Bu kısım son derece önemli. Son olarak basında yer alan şüpheli ifadelerinin önemli bir kısmı manipülatif, gerçek dışı olduğunu gördük. Şüphelinin beyanını biz aldık. Kısıtlama kararı olduğu için onu paylaşamıyoruz tabii ki ama şüphelinin basında yer aldığına ilişkin ifadelerin, beyanların önemli bir kısmı manipülatif gibi görünüyor. Bunu vurgulamakta fayda var. E, bu süreçte özellikle aileye hem Sayın Cumhurbaşkanı'na bu konudaki tutumu, bu sürece vermiş olduğu destek nedeniyle hem de Sayın Adalet Bakanı'na bugün de yine bakanlık yetkilileriyle aile temas etti, görüştü, psikolojik destek sunulması bakımından. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanı'na, sonrasında Sayın Adalet Bakanı'na da şükranlarını ve minnet duygularını ilettiler. Onu özellikle betimlemiş olayım. Biz de bu konuda farkındalık yapan, yaratan, sosyal medyada, yazılı görsel basında, kitle iletişim araçlarında bunu işleyen, fikri takip yapan herkese tabii ki teşekkür ediyoruz. Umut ediyoruz bu hunharca ve vahşice cinayeti işleyen caniler emsal mahiyette cezalandırılır.